Sarımsağı limonun üzerine koyduğunuzda ne olduğunu inanamayacaksınız. Limonun üzerine sarımsak koyun ve sonuç şaşırtıcı. Büyükannemin tavsiyesi harikaydı. Ona rahmet dileyin. 3 dilim limon, 3 diş sarımsak, 1 kaşık çörek otu ve 4 kaşık zeytinyağı koyuyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, zeytinyağını yiyin ve onunla yağlanın çünkü o mübarek bir ağaçtandır. 1 kaşık elma sirkesi, 1 kaşık bal ve yarım bardak su ekleyin. İyice karıştırın ve 5 saat boyunca üzeri kapalı bırakın. Aç karnına bir kaşık ve yatmadan önce bir kaşık alın. Ertesi gün bana teşekkür edeceksiniz. İnatçı yağlardan, karaciğer yağlarından ve karın gazlarından kurtulmanızı sağlar. İdrarın rengini temizler ve vücutta biriken sıvılardan kurtulmanıza yardımcı olur. Ayrılmadan önce sevgili peygamberimize salat edin ve bize bir beğeni ile destek olun.